Erik, evet.
Dalı farklı mı verecek?
Evet, aynı ağaçta farklı dallarda iki çeşit meyve.
Sen bir ara eniştemi e, konuk olarak al anne yayınlarına.
Peki diğer ağacın meyvesi ne? Ana gövde ne?
Bu ana gövde erik.
Hı.
Bu dal kayısı. Bir dalını aşı yapıldı.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi. Bunu da murttan aşı yaptık. Şu dalda e, farklı dal murt oldu belli. Eski hali, yeni aşılanmış hali. Yapraklarının büyüklüğüne de zaten fark ediliyor.
Evet. Bu gıcık olan.
Evet, gıcık kendi halinden dağda yetişen murt.
Bu da aşılanmış olan.
Evet, hasıla, aşılanmış, hambeles olmuş hali.
Evet.
Yine bu ağacımızda da e, üç çeşit. E, burası portakal, burası limon, burası da e, gövdede kendiliğinden yetişen turunç ana hali. Meyvesiyle bile gözüküyor. Tek, tek gövde.
Ben mi körüm hala yoksa beni mi kandırdın? Hayır, dut ağacını göremiyorum şu an direkt. Nerede ki burada dut ağacı?
Gel buraya gel.
Esrime sakın değme.
Kırmızı patlıcanlar ya. Onlar siyah olacak.
Ha, o daha küçükmüş.
Siyah olacak.
Ben kocaman bir ağaç görmeyi bekliyorum. Daha yetişmemiş.